Nerede yüzüğüm? Nerede yüzüğüm?
Look.
Bakın. Şimdi işin en garip tarafı.
I'm just, look, my hand, my sleeves are rolled up, everything.
Elim kolum tamamen kuru.
Look.
İyi bakın şimdi.
Look at this. Look what's inside.
Şu buzun içine bakın.
It was a strange, I saw the water shape, and that's why I was looking at ice cubes.
Yüzüğü gördünüz mü?
Aman tanrım.
Look at that.
Aman tanrım.
Look. Look. Is that your ring?
Bu sizin yüzüğünüz mü?
Completely sealed.
Evet. Nasıl olur?
Now pick up the ice cube, check it out.
Bakın buzda en ufak bir delik yok.
There's no holes. It's completely solid right in there, right?
Tamamen katı halde.
<laughs> Evet bu. Oo, soğukmuş. Sihir bu, öyle değil mi?
İllüzyon beyin yıkama ve hipnozdur.
Illusions, mentalism, hypnosis are just tools.
Önemli olan izleyiciyle temasa geçmektir.
Is this your ring?
Yüzüğünüz bu mu?
Kahretsin. <laughs> Çok, çok garip. Oo, soğukmuş.
Alive. What's your name?
Adın ne?
Adım Jenny.
Jenny.
Jenny, ben Chris.
I'm Chris. Where are you from?
Nerelisin?
Illinois.
Illinois. Nice to meet you.
Çok memnun oldum.
It's 52 cards in a deck.
Bir destede 52 kart vardır.
I want you to lock one card into your mind right now.
Kafanda bir kart belirlemeni istiyorum.
Just concentrate on it, okay?
Aklında tut, tamam mı?
Watch. Think of the card.
Kartını düşün, gözünde canlandır.
Picture it in your mind.
Neydi seçtiğin kart?
What is the card that you're thinking of in your mind right now?
Söyle şimdi.
Kupa kızı.
Kupa kızı.
The Queen of Diamonds.
İzle.
Watch.
Aman tanrım. İnanılmaz. İnanılmaz. Bu gerçek olamaz. Bu inanılmaz.
Adın ne?
Bob, all right. Why don't you come over here, both of you?
Tamam Bob. Buraya gelin lütfen.
You're a couple, right?
Birlikte misiniz?
Together? Okay, come right over here. And let's see, how about you folks?
Gelin böyle. Siz de arkadaşlar.
Come on over here for a second.
Siz de gelin.
Why don't you guys come on right over here?
Bu tarafa gelin.
Bob, tanıştığıma memnun oldum.
Hey, Bob, nice to meet you. And you are?
Ben Jacqueline.
Jacqueline, nice to meet you.
Memnun oldum, ben Chris.
John. John.
Madeline.
Madeline, I'm Chris.
Şimdi sizinle bir deneme yapalım.
So we're going to try. Do you mind if I try something with you? Okay, but I need you guys to help me out, all right?
Beyler, siz bana yardımcı olun.
I want you to first verify for everybody watching this at home that we've never met before.
Öncelikle ekranları başında bizi izleyenler için şuna bir açıklık getirelim. Daha önce hiç tanışmıyoruz, değil mi?
Is that true?
Hayır.
And we're in the middle of where right now?
Şu an neredeyiz?
Where are we?
Las
Las
Las Vegas.
Vegas.
Vegas, but what street are we on? We're on Fremont Street.
Altımızda sert bir zemin var, değil mi?
We have what, a concrete floor right here, right?
Herhangi bir hazırlık yok.
There's nothing set up. There's nothing above us, right?
Üstümüzde bir şey yok, değil mi?
Evet.
Okay. So we're going to try something.
Şimdi denememize başlayalım.
I'd like you to actually, if you can take off your pocketbook, go behind Jacqueline and John.
Üstünüzü çıkarabilir misiniz? Johnny, bu tarafa gel.
I want you in front over here. Bobby, you stay right where you are.
Bobby, sen orada kal.
Jacqueline, you're going to be, I'm going to put you in a relaxed state.
Seninle yapacağız denemeyi. Daha önce hipnotize edildin mi?
Have you ever been hypnotized before?
Bir kere denedim ama pek hatırlamıyorum.
Okay, but were you able to be hypnotized?
Tamam, yani seni hipnotize edebileceğiz.
Evet.
Okay, good, good.
Tamam, güzel.
What we're going to try to do is to put you in a very relaxed state.
Şimdi bana tamamen güvenmeni istiyorum.
Once I do that, all right, I want you to trust me, but once I do that, I want you to hold her head, I want you to hold the main part of her body, and you hold her feet.
Düşmeye başlayınca sen kafasını, sen gövdesini, sen de ayaklarını tutacaksın. Ve ben söyleyene kadar bırakmak yok, tamam mı?
Do not let go of her until I tell you to, okay? Okay, good.
Güzel, tamam.
Now what I want you to do is I want you to think about a time in your life
Hayatında herhangi bir zamanı düşün.
that it was the perfect moment, a moment that you wanted to last forever.
Mükemmel bir anı düşün. Ömrünün sonuna kadar sürmesini istediğin bir anı düşün.
I want you to think about that time. I want you to visualize yourself in that time right now.
Şimdi o ana geri dönmeni istiyorum.
I want you to look at me for a moment.
Bir an için bana bak.
I want you to look at me and just relax.
Rahatla.
You're going to feel a warmth that's going to emanate from the bottom of your soles.
Rahatla. Muhteşem hissedeceksin. Ayaklarından yukarı doğru hafiflediğini hissedeceksin.
It's going to go through your legs, up your torso, and right to your face.
Yüzüne doğru geliyor rahatlık.
I want you to relax. Let your eyes close.
Rahatla. Kapa gözlerini.
Just let yourself drift away.
Kendini akıntıya bırak.
Fall back to that place.
O ana geri dön.
Fall back to that place.
O ana geri dön.
Fall back to that place.
O ana geri dön. Tutun yavaşça, tutun.
Just like this. Just very, very good. Very good. Now, very gently, I want you to let go of her.
Güzel. Şimdi yavaş yavaş bırakacaksınız.
Just let go of her very gently. Her body's going to fold around you. Just let go of her. Just let go of her.
Bırakın.
Just let go of her.
Olamaz.
İnanılmaz.
İnanılmaz bir şey bu.
Tamam, tamam, tutun.
Just relax. Just relax.
Rahatla. Rahatla.
Just relax. Breathe in, breathe in, breathe in, breathe in, breathe in, breathe in.
Nefes al, nefes al, derin derin.
And open your eyes.
Aç gözlerini, rahatla.
Open up your eyes. Just relax. Just relax. You okay?
İyi misin?
Ne oldu? Ne oldu bana?
Hiçbir şey.
Nothing, nothing, nothing.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.